Herkese merhaba canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, sizler için kariyeri hayatında elde ettiği başarıların yanı sıra özel hayatıyla ilgili de gündemden düşmeyen Hande Erçel, Sen Çal Kapımı dizide rol arkadaşı olan Kerem Bürsin'le ilgili sık sık aşk iddiaları anılıyordur. Fakat geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncunun iş adamı Murat Akdoğan ile aşk yaşadığı ortaya atılmıştır. Bu iddiaların ardından yeni bir gelişme ortaya çıktı. Meğer Hande Erçel yeni aşkından istenmeyen gelen olmuştur arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. İzlemiyorsunuz eğer arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı anında izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.